Honestly, like just a kill, just one of these kills will actually do something about the leaderboard.
B B L goes straight towards L W.
Ne? Kafa atıyoruz. Marco girdi. Smash girdi. Dördümüz birlikte vardık.
Aha, aha, aha.
Bombaya düş.
Aha.
Güngör niye ikinciyi pikliyorsun? Smash sağdan bir tane nak aldı.
Oğlum canlarımız çok az lan.
Mitra'nın canı az, Marco'nun canı az, Smash'in canı az. Ee, L W bu arada split'i birleştiriyor. Mert'e doğru bir bomba. Kili henüz çekilemedi. Marco çatıya çıkıyor. Smash tek başına sağlık uçluyor. Komünikasyonda bir tık problem yaşıyor olabiliriz şu anda.
Adamı kaldırın, Mert'i kaldırın.
Yani çok ayrıyız.
Abi Smash düştü.
Samurai Smash'le bir ve birini kazandı. Şu anda iki nakımız var. Mitra Lurex'i düşürdü. Şu an karşının iki nakı var ama bir tanesi kaldırılabiliyor olacak orada.
Tamam, öldü o. Ölmedi lan.
Smash'in e, düştüğü pozisyonda.
Mert'i kaldırın.
Mert'in rezine oturan da yok. Smash'in rezini acaba Marco gidecek mi?
Resetle abi, resetle.
Kapıda açı bekliyor ama
Smash'i tutmamız lazım.
e, Taliban'a doğru Smash sürünmeyi başarırsa bomba yemeden belki onun da rezi alınabilir. Evet, artık girelim arkadaşlar binaya. Lütfen rica ediyorum. Daha güzel olan bina bizde. Erkenden bir buraya rotasyon ama şu anda safe bizden çekerse e, yani buradaki bu, bu, buradan çıkışımız yok. Onu net bir şekilde dile getirelim. Smash'in rezi alındı bu arada ama Neformace buraya doğru aktif bir rol oynuyor.
Aa, rush geliyor. Vur onu. Ah canı az.
Yukarıya doğru bir bomba geldi. Mitra'dan bir H S çıktı Neformace'e. Neformace geriye doğru kaçıyor. Flash'ını attı Mitra. Şimdi oraya doğru gitti. Bir pikledi. Marco'ya doğru bir molotov.
Marco yanıyor amına koyayım.
Marco molotof'a naklandı. L W şu anda bize doğru bir hamle yapacak mı? Bu nakın üstüne. Toplamda üçüncü nakımız oldu ve güzel.
Helal lan Mert.
Mert Güngör Lurex'i düşürmeyi başardı.
Aa rush geliyor, rush geliyor.
Neformace'in de canı yarım ama ters taraftan iki kişi birden pushluyor Samuray. Mert Samuray'ı da düşürdü.
Helal lan Mert.
İki nakları var, bizim bir nakımız var. Şimdi açıkta yakaladı.
Ah yapma. Smash vur onu, nice.
Smash. Üçüncü nak geldi, son bir onlar. Biz ikiyiz, onlar bir.
Son bir, son bir, son bir, son bir, son bir.
Çok güzel be.
Nice. Bu lan.
dört puan. Bütün rezleri de alacağız.
Çok iyi be. Oğlum çok önemliydi ya.
doksan üç puana kadar çıktık arkadaşlar. Yeni seyfimiz çok güzel. Çiçek. Papatya. Papatya arkadaşlar. Papatya ne bilir misiniz? Bugün güzel bir gün ya.
İyi başladık, iyi başladık.
Alo, kendinize gelin. Ya ilk başta bir komünikasyon problemimiz vardı. O e, kesinlikle hafife alınmayacak bir konu. Ama e, sonrasını toparladık diyelim.
Güzel güzel abi, iyi oldu. Bir böyle kafa atmamız lazım. Kill almamız lazımdı zaten.
L W'da on ikinciymiş bu arada. E, rakiplerimizden biri değil.
İyi oldu. O lootları falan da şimdi toplarsak süper olur.
Kağıt üstünde baktığımızda. M F dörtten Dogzer H C'yi yakaladı. İlk maçlarda güzel bir şeyler yapmamız lazım. Sebebi şu arkadaşlar.
Aa Phase iki kaldı.
E, birazdan
Polish Power vur lan.
E, son iki maça girdiğimizde, üç maça girdiğimizde gerçekten lobinin yarısının hiçbir amacı kalmayacak.
Sık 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 sık.
Ve onların amacı kalmadığında onların oyun stili de değişecek.
Ama mermi atamadınız ya.
Planları da değişecek. Çok daha agresif oynayacaklar. Çok daha hemen bütün fightları alalım.
Baba bunlar ne yapıyor, ortadan yarıyor herkesi.
Ee, çok seri bir şekilde maçlar bitsin isteyecekler.
Güzel circle, güzel güzel.
Minimum ilk beşe kalabiliyor olmamız gerekiyor diye duruyor.
Aha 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 bu aha.
Haberiniz olsun chat.
Onu.
Mükemmel bir circle.
La yapma. Göremedik. Vurdu mu? Kod Marco indirdi. Vur oğlum onu.
Marco Korsak'ı düşürdü. Killini çekebilecek mi acaba?
Abi çaldı.
Kör. Filo.
Adumun çocuğu.
O kill'i çaldı.
Ta nereden çaldı bak ya.
Nick Penguins. Feigo ile bir fight içerisinde. Feigo'nun ölmesi burada bizim işimize gelecek. Ama T N P bunu başarabilecek mi? Hiç zannetmiyorum derken iki tane knock aldı bile Feigo'dan. R T X Rinolok'u düşürdü. Hello My Bad ve Rinolok yerde. Molodok da yerde. Clemson.
Aa F G rip.
Ters bir açıdan
Vallahi F G rip.
oraya third party atıyor. Molodok'un kill'i çekildi. Zubila Rinolok'la Hello My Bad'i çekiyor.
Şunu pushlayın ya.
Şu anda kaldırıyorlar. Penguenler, Penguen kardeşler buraya doğru pushluyor. R T X oraya doğru bir kere peeklesen yetecek.
Artık
Kanka bir kere peeklesen ya. Bir kere lan.
Bak o da gidecek T N P'yi vuracak.
T N P on iki maçta otuz altı puan toplamış. Maç başı ortalaması üç. Çok da fazla bir şey beklememek lazım. Çünkü rakip dört kişi. Ortalamasını geçiyor, anladın mı? Dördünü de öldürse dört puan ediyor ya. R T X Teaser'ın trade'ini alıyor. Eni Noel yerde. Doxer da yerde.
M F dört rip gibi ya.
Ama şimdi burada solda T N P fight'e girince Feigo arkadan arkadan pushlamaya başladı.
Ay T N P'ye pushluyorlar.
R T X görecek. R T X farkında. R T X, R T X, R T X.
Yok. Feigo aldı burayı.
Bombilovo, Bombilovo, Bombilovo. Kanka açık koşuyor adamlar, düşüremiyorum vallahi ya. Yani allem ettiler, kullem ettiler. Feigo orada puan topluyor ya. Neyse, Feigo ile çok puan farkı var zaten. Çok da umurumda değil. Ne yalan söyleyeyim. Ama işte Polish Power, Marcelek bu tarafa doğru killer çekme.
Allah aşkına buraya spiker olmak için başvuru hatırlıyorum ben sun. Sun abi. Aç yayın sun. Adamlar izin veriyor yayını restream yapmana.
Feigo arabaya bindi, oradan çıkmak isteyecek. Hello My Bad orada yayan bir şekilde kaldı.
Ne taktınız a** koyayım ya?
Ha, Marcelek bir kill. Aa, alamadı, son hiti atamadı.
Gayet iyi sunuyor Mert.
Kanamaya gitti. Penguenlerde kaldı kill.
Hadi babacım. Hadi babacım, at bir circle. Görelim bakalım. Güzel güzel güzel.
Aç yayın sun.
Sağlı değil sollu. Bize atmış. Çok güzel pozisyondayız arkadaşlar. Mis gibi mis.
Ben bu arada mainstream'den de izleyebilirim normalde ama Mert'ten izliyorum ki Mert'i beğeniyorum yani sun- sunuşunu.
Liquid hala dört. Liquid ne tarafta? Hmm, Liquid alt tarafta. Belli bir noktada çıkmak zorunda kalacaklar. Muhtemelen şu üstteki kulübeye doğru mu gidecekler? Çok fazla da bir ihtimalleri yok diye düşünüyorum ama.
elli puan fark kapanır mı? Abi ölmeleri lazım işte, erken ölmeleri.
M F Enforce, Vorix, Zubile'yi düşürdü.
Liquid'e bağlı biraz da. Hem Liquid'e hem de B B L'in performansına bağlı.
Yandan Polish Power'dan mermi yiyor.
Güzel, F G öldü. Bir kişi.
Feigo son iki mi kaldı?
Evet, son iki. Bunlar rip ya.
Evet, son iki kalmış. FaZe Clan hala compound'da safe. iki kişi. Ama Polish Power'a vermeyin artık kill. Adamlar bedavadan puan alıyor ya.
Bedava kill aldı harbiden ya.
Hiçbir şey yapmadan. Yani hak etmedikleri puanlar diyeceğim neredeyse. Çalıyorlar, çırpıyorlar ya.
Abi Liquid Navi'yi arkalıyor.
Liquid iki kişiyi kulübeye yolladı. Bir kişi hala arkadan cross tutuyor. Clip de bir flank'e çıkmış durumda.
Baba açsana o fight'ı. Liquid Navi fight'ını açar mısın?
Sağlı pushlamak isterlerse, isterlerse e, Curse'e mükemmel bir oyun kurabilecek.
Liquid Navi fight'ını açar mısın?
Clip hatta şu an Curse'ten bir oyuncuyu yakalamak üzere. Sıktı ama knock geldi.
Puh, koyayım senin.
Liquid için kötü haber. Sixmon'un bir lafı vardır. Mermi sesi duyup da sağ üstte kill feed'de ben knock göremezsem çok moralim bozuluyor der hep. Liquid'in deminki o hani flank'e çıkmışsın, o kadar pozisyon avantajı sağlıyorsun kendine. Koştun ettin. İfşa ediyorsun kendini ateş ederek. Ama eğer knock gelmiyorsa bütün her şey boşa gitmiş oluyor. Ens iki kill.
Doğru demiş Sixmo.
Daha doğrusu bir tane kill'i confirmledi. İkincisinin knock'ı var. Ens şu anda on dördüncü kırk üç puanla.
Çok teşekkür ederim. Hayatımın anlamı. Muah.
Hı.
Yok aşkım, kafi şimdilik.
Polish Power bir kill daha aldı.
Çok teşekkür ederim. Bu böyle dursun.
Ens halen daha Erangel Only ile fight'ına devam ediyor. Makandark'ın kill'ini çekti. Ama Ens kendisi de bir knock verdi. Rust'ın var. Ay ay altı x spray ay.
altı x spray harbiden lol.
Şimdi Red Dot'ı taktı. Combat'ın ortasında bir H S daha geldi.
<laughs> Combat'ın ortasına dört taktı.
Çift H S Rust'ın var. yedi kill'le on dördüncüler hala. Hiç yani bir aslında amaçları yok. O yüzden zaten herhalde böyle bir ekstra agresif oynuyorlar.
Amaçları yok.
Gerçi hoş. E, altı maç var. Yani üç tane win falan alsa Ens gel, ilk dörde girer.
Bak Norkis hala kill alıyor abi. P P hala kill alıyor. Bak doksan bir oldular ya.
Virtus Pro seksen iki puana kadar çıktı.
Aa, T L'den biri düştü. Hadi oğlum.
Klipten Team Liquid'den klip
Kimden düştü? T L'den mi?
Ha.
oyuncusunu öldürdü.
Aa aynen.
Ay ay ay, şu circle'a bir bakar mısın ya?
Phase, but they will be of course trying to get some kind of placement.
Circle çok iyi, çok iyi. Hadi hadi takım.
Bize bir takım kafa atacak gibi geliyor bana ya. Çok güzel yerimiz lan bu arada.
Ya İyi FaZe yokmuş ya, kafa atacak.
FaZe. FaZe.
They're banging on
Vur şunları ya. Ne yapıyor bunlar?
FaZe.
Let's go. FaZe elendi.
İki kişi bile kafa atıyor abi, iki kişi bile ya.
Virtus Bedava puan verdi.
Manyak bunlar ya.
Yani FaZe Clan'dan e, görmek istemediğimiz hatalar aslında.
Ama FaZe de dördüncü ama.
Sebebi de şu, Virtus Pro'ya gidip puanı verdi.
Arası.
<laughs> Gidip başkasına ölseydi çok iyi derdim de.
Evet, o da var. Olsun, bir eğlendi sonuçta Mert.
Biz safe'in en ortasında olduğumuz için e, bize kill puanı kalmıyor şu anda.
Navi-
Bu çok e, gayet mantıklı.
Navi ölmesin ya.
Ama end game'de o win'i almamız gerekiyor. E, ortada olmanın avantajları ve dezavantajları var. Şu an için dezavantaj kill alamamak oluyor ama end game'de
Abi biz, biz de Navi'ye sıkıyoruz.
Bizde kalsın. Ne olacak ki yani?
eğer ki win'i alırsak şu anda kill almamızın veyahut da almamamızın hiçbir önemi kalmayacak.
Bizde kalsa ne olur ki?
Açıl yoldan FaZe geliyor.
Niye dondu bunların yayını?
And only one player that's gonna be Dante remaining will be trying to get a knock, but
Navi.
Oğlum ne yaptı Navi?
Ayı burada wipe'ladı.
Koyayım
Navi iki kişi hala hayatına devam ediyor. altmış üç puandalar. Curse. Şimdi bir rotasyon atıyor. Arkasında ENCE'ten Digger. Arkadaki hemen araba şeye taşa durdu. Curse'ün arkasında Navi.
Tabii Curse'ü de vuralım.
Navi'den bir bomba Alya'dan. İsabetli değil. Liquid'e Digger'ın düştüğünü göreceğiz burada.
Bak ya. Aa güzel, Digger'ın killini aldı, A D aldı.
James.
Çaldılar.
Her tarafa ateş ediyor. High ground'da kaldı Liquid. Önünde de Navi ile Curse birbirini kilitlediği için birazdan ENCE'ten Rastermar'ı öldükten sonra bile Liquid oraya doğru bir push bile atabilecek yani.
Bahri çok teşekkür ederim sub için. Kill mi aldık? doksan dört değil miydik oğlum zaten?
Ben görmedim aldığımızı.
Polish Power.
Almadık ya. İndirmişizdir birini belki.
Polish Power orada Virtus Pro öldürür kanka, siz orada yaşayamazsınız ya bence. Smash. Marcele'yi düşürdü uzaklarda.
Aha. Vur oğlum.
Haritanın sol üstündeki Polish Power'ın kalan iki oyuncusundan birini düşürdü. Smash. Acaba burada Rezi alabilecek mi? Ya.
Ya Batulins aldı. Amına koyayım.
Yanda Tulins kili çaldı. Polish Power doksan iki, biz doksan dört. Virtus Pro da bu arada seksen altı puana kadar çıktı. Şimdi Liquid ile Curse arasında bir fight var. Liquid üç kişi. Curse üç kişi. Bombalar geliyor, molotoflar geliyor. Silers'ın yandığını göreceğiz.
Ay ne güzel molotof.
Kitini basıyor Silers.
Orada ne oluyor? Navi yakın.
Ee, Circle birazcık yukarıya doğru çekti. Bizim için çok büyük bir değişiklik değil. Çok büyük bir e, sıkıntı değil. Her ne kadar bu kadar edge'li atmış olsa bile.
Filo öldü. Navi vurdu.
E, Virtus Pro'nun çünkü çok fazla oyun alanı kalmadı. Virtus Pro'yu öldürdükten sonra e, inanılmaz bir açılma yapabileceğiz.
Navi'nin kill alması güzel oluyor ya. Navi öldürsün.
Marco Perfect X'in akladı.
Aha.
Killini çekebilecek mi acaba?
Marco.
Melman'den de Silers'a bir bomba geldi. Rustin Mar killini çalıyor.
Everybody else has been dying already.
Oğlum herkes oraya sıkıyor. Aa, Mitralius.
Mitralius Norkis'i yakaladı.
Al onu. Nice oğlum Mitralius.
Killini de çekmeyi başardı. beş kill'e kadar çıktı B B L. sekiz takım kaldı.
<coughs>
Her takıma birer placement puanı yazıldı şu andan itibaren.
Clear the whole situation with
Rustin var hala orada ıkına akına yaşamaya çalışıyordu ama Mixi acısına son verdi.
Abi Liquid de hala kill oluyor ya.
Son yedi takım, on sekiz alive. dört olan tek takım B B L arkadaşlar. Safe'in içerisinde compound'a sahip olan e, iki takım var.
Bizim bunu birinci yapmamız lazım. Birincilik gelmesi lazım bu oyundan.
Biri Adeps, biri B B L.
Güzel. Curse elendi mi? Curse elendi.
altı takım kaldı. Kişi başı birer puan daha eklendi.
Şu Virtus Pro ile P P de elense ya.
Virtus Pro açıkta. B B L'den bayağı bir mermi yiyor. Bizim üstümüze Liquid geçmeden bizim böyle bir hamle yapmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Ee, Liquid burada Navi ile fight'ı bitti, bittiğinde üstümüzden bizi darlamaya başlayabilir. O yüzden sol tarafımız komple açık. Kimse kalmadı orada. Yukarıya doğru açılabiliriz. Yukarıya adam koyduktan sonra sollu bile açılabiliriz. Ee, hamle yapmanın vakitleri diye düşünüyorum şu anda.
Güzel bomba.
Mixi. Alia. Alia G G.
Nice.
Ne?
Ne oldu lan? Aa.
Marco Alia'nın killini çaldı burada.
Güzel kill çaldık.
Çok güzel haber. Virtus Pro bu arada Polish Power'ı wipe'ladı.
Polish Power G G.
Biz, biz Virtus Pro'yu eleyemiyor muyuz? Dokunamıyor muyuz orada? Ben anlamadım. Adeps'ten Fuhrak da buraya kadar açılmış, tepeye kadar.
De- damage yiyoruz.
Liquid'le Navi'nin arasındaki fight'e onlar da salça oldu.
doksan dokuz olduk bu arada.
Biz de salça olduk. Ve Liquid halen daha safe'de değil. Mitra yukarıya kadar tırmanmış.
Hadi oğlum, bir tek dört biziz.
Liquid'in burada önüne düşmesini bekliyor.
Helal Marco.
Kod Marco Mixi'yi düşürdü. Ibiza'yı şu anda Mitralius görmek üzere. Mixi ne? Şimdi gördü, şimdi gördü. Çok güzel.
Nice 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 nice.
üç puan daha aldık bir anda.
Elemine elemine.
Son üç takım Virtus Pro üç, Adeps iki ve biz de dört kişiyiz. Acaba win mi geliyor? Günün ilk maçında. Nammer açıklardan Spyro'yu düşürdü.
Şu A D'yi çok güzel oğlum. Düşür onları oğlum.
Çok güzel. Oo, bir tane de body attı, elli dokuz.
Oy, oh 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 oh. Oh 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 oh.
Yerde gördü Spyro'yu, elli dokuzda ona vurdu.
Vur oğlum. Vur oğlum. Ama şunları da biz öldürelim ha.
Alacak ya oradan.
Evet, Circle bir tık
Hazır Virtus Pro
Ha, aynen öyle.
Virtus Pro'ya doğru çekti.
düşükken Kod Marco.
Yalandan. Nade falan yok mu abi?
Marco.
Ee, Virtus Pro bu pozisyonları sever, bu pozisyonları oynar.
Marco.
Şu anda Marco'nun hata yapmaması lazım. Adam kaybı yaşamamalı arkadaşlar.
Marco aman oğlum. Ananı
Adam kaybı yaşamamalıyız çünkü birazdan Virtus Pro'yla e, bir dört ve üç fight atacağız muhtemelen. Şu an safe'de doğru düzgün bir alanımız yok. Birazdan smoke'larla oynuyor olacağız. Smoke'larla oynayacağımız vakitte
Ya bok gibi de pozisyonları var ha. Oy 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 oy.
smoke'ları kaybetmememiz lazım şimdiden.
Güzel damage veriyoruz ya.
Smash yirmi sekiz damage attı Virtus Pro'ya. Adeps hadi kardeşim be, Virtus Pro'dan bir nakmak bir şeyler al.
Marco çok iyi flank Marco.
Hadi Nammer. Konuştur o A W P'yi.
Hadi oğlum Nemver. Vur oğlum A V M ile.
Soldaki balyaya muhtemelen geçebiliriz. O bizimkiler yukarı high ground oynuyor. Adeps'i wipe'lamak istiyoruz ama oradan sonra bir daha nasıl aşağı ineceğiz biz?
İneriz ya. Gerçi önümüz önümüz de boş ya.
Biz ne yapıyoruz ya? Bir tık kafamız mı karışık? Şurada biz kendi e, compound'un köşesinde edge'de yaşayabiliyor muyuz acaba? Orada bir engebe vardı, o yüzden mi o böyle hafif yarım ağızla yukarılı oynadık?
Harbi ne yapacağız lan?
Ben balyaya geçeriz diye düşünüyordum çoktan.
Zor ya pozisyon ama.
Pozisyonumuz zor.
Allah'tan az kişiler yani.
Sik onu.
Marco
Çok az canlı, bir canlı.
Noki'yi yirmi beş cana kadar düşürdü. Virtus Pro'nun görmediği açılardan Adeps'e
Circle gelecek ya.
Neler olacak?
peeklemeye devam ediyor Marco. Marco tek başına bir play mi yapacak? Sağlığı açılmak üzereydi, geri döndü. Oyunu satmak istemiyor. Bir kere zıplayarak baksa Noki'yi görecek orada yatarken, biliyor musunuz?
Harbiden ya. Aha, Namver'e de sıkıyorlar.
Namver koşarken yakalanıyor mu? Yakalandı o ya.
Öldü öldü.
Yakalandı. Pyro. Adeps. Bir kaldı. Şimdi Marco da onu gördü.
Nice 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 nice. Çok iyi Marco. Aman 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 aman.
Eee Marco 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 dur lan, H S M S yersin.
Marco al safe'ini. Marco dikkat, orada düşersen kaldıramazlar kral.
Sakın kanka sakın. Smash.
Helal oğlum Mitralios.
Mitralios bir tane kaldı Smash.
Bas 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 bas.
Drive-by'a gidiyor zannettim. Yakındaki traktöre gitti.
Smash at oğlum bombaları.
Onlardan hak var. Bir tane bomba geldi oraya doğru.
Bir tane daha.
İkisini de canı yarım. Spyro'ya doğru mermi geliyor. Smash bir tane molotof attı.
Bas!
Onlar peeklemiyorlar. Biz koşuyoruz üstlerine.
Bas!
Baturiz'i canı bir. Smash!
Cidden. Uy.
on üç kill win.
Let's go!
yirmi üç puan.
Bu bir.
Bravo çocuklar, bravo. Huge huge start here for bigbosslayf. Oğlum bekle lan, bekle.
Güzel güzel güzel. yirmi üç puan.
Bir mouse'a bir klavyeye yenileceksin Liquid.
<laughs>